Merhaba arkadaşlar. 10 tane denemeden birincisi seri denemeler, YGS öncesi bize kolaylık sağlayacak denemeler arkadaşlar. Birincisi bu denemeyi siteye koyacağım ben ki doküman olarak alabilirsiniz. Oradan çıktısını alıp yazıp çözüp çözemediklerinizin de çözümlerine buradan bakabilirsiniz. ABC üçgeninde A noktası CE üzerindeymiş. İkizkenara vermiş bize. Bu verilenlere göre DAC açısı olan şu açı kaç derece diye soruyor bize. İkizkenar dışarıdan dikkat edin. İki aynı açının toplamı 50 olacağına göre bakın 25 derece. Burada ne olacaktır? 25 derece. Şu üçgende ikizkenar ABD 25 ise bakın 25 olacaktır. A köşesinin yüzeyinin tamamındaki 50, 25 ve alfa 180 olacağına göre bize alfa 105 olmuş olur. ABC bir üçgen BCD doğrusalda 105'i vermişse yan tarafın 75 olduğunu, 60 olduğunu, 60'a ne eklersem 105 olacağı için buranın da 45 olduğunu vurgu yapabiliriz. Geldik şimdi BC uzunluğunu istiyor bizden. Görüntü olarak şöyle bir işlem yapılabilir buradaki ifadede de. Biz C noktasını indirelim dikmenin köklü karşılığı var burada arkadaşlar. Bakın dikkat. İndirdiğimiz bir adet dikmemiz burada 30-60 üçgenini oluşturur. 30'un karşısındaki kenar 4 kök 2'nin yarısı 2 kök 2'dir. 60'ın karşısındaki kenar da 2 kök 2'nin kök 3 katıdır. Yani 2 kök 6'dır. Bakın şu üçgen ikizkenar üçgen olarak görün. Dikkat edin. A, A, A kök 2 olacağına göre burası. O zaman 2 kök 6'nın kök 2 katıdır. 2 kök 12 demektir. 2 çarpı 4 çarpı 3'ten yani 4 karekök 3 bize cevaptır. ABC bir dik üçgende AE ED'yi eşit vermiş bize. Pardon, dik vermiş. 2 eşitlik burada belirtilmiş. 8, 12 olduğuna göre BE uzunluğu olan bu uzunluğu soruyor bize. Uzunluk bilgisi. İkizkenar görüntüsü dik indiğimizde benzerlik kavramı çıkar karşımıza. Bakın şöyle bir ifade. Buradan bir adet indireceğimiz dikmemiz ikizkenar olduğuna göre eşit açılar meydana getirir. Açıortaydır. O zaman bakın bu açılar da birbirine eşittir. Nokta çizgi nokta çizgi 90. Bakın eşitlikten dolayı 6 6'yı da burada dikkate alayım ben.
Şimdi arkadaşlar çizgi olduğunu, 90'dan bakın nokta olduğunu görün. İki tane benzerlik bize çözüm getirecektir. Şöyle ki şu noktayı K diyorum ben. DKC üçgeni ile ABC üçgeni arasında bir benzerlik oranı var bakın. Yakaladık mı bunu? Görüntü olarak şöyle bir işlem yapılabilir. Bakın burada 6 birim. Buranın tamamı kaç? İşte bu kadar bir oran. Aynı ifadeyle görüntü olarak DK'nın da AB'ye oranıdır. Biz buraya A diyelim. Bakın 6'nın tamamı olan 12 artı x oranı. Aynı görüntü, aynı ifadeyle A'nın da 8 oranıdır. Buradan AX arasında bir bağlantı bulunabilir görüntü olarak. İkinci ifade şu üçgenleri görecektik arkadaşlar bakın. Noktanın karşısında x var. Burada ise noktanın karşısında A değeri var. Yani x'in A'ya bir oranı var. Çizginin karşısında 8 var. Burada da çizginin karşısında ne var arkadaşlar? 6 birim. 4'e 3 bakın. Demek ki x değerine biz 4K dersek A değeri de ne olacakmış o zaman? 3K olacakmış. Bu işlemi burada yerine koymak bize uzun da olsa çözümü getirmiş olur. Yerine yazdık arkadaşlar. Yerine yazdığımız zaman x değeri bakın şunun 6 bölü 12 artı 4x değeri eşittir. 3, 4K pardon. 3K bölü 8'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsam şunun iki defa olduğunu söyleyeyim hemen. Ne olacaktır? 12K artı 4K'nın karesi eşittir 16. Her taraf 4'e bölünür. Evet, K'nın karesi artı 3K değeri ne olacak? 4 olacak. K kare artı 3K 4 olacağına göre K'nın tam sayı olması herhalde görecek karşımıza. K ifadesi bakın K parantezinde K artı 3 değeri eşittir 4 olacağına göre bu bir kere 4 olur. Yani K değeri nedir? 1'dir. X değeri o zaman nedir arkadaşlar? 4'tür. ABCD karede ABE alanı AECD alanının oranı 2 bölü 3'müş. Buna göre CE'nin EB'ye oranını soruyor. 2 bölü 3 5 olacağına göre karede 4 parça SS ifadesi katını alalım bakın. 4 bölü 6 düşün. Daha kolay bir işlem yaptığını göreceğiz bakın şimdi. Köşegen çizdik. Toplam bunun bunu oranı 10 birim. 10 birim için bakın buraya 4 S dedim. Tamamı 10 birim. O zaman köşenin üzerinde 5S kalır. Köşenin alt tarafı da 5S olacak. Ne kaldı? S. Bakın CE'nin EB'ye oranı alanları oranı olmuş olur. 1'e 4 oranı. Buraya x dersem aşağıda bizim için 4x'tir. Bakın CE'nin EB'ye oranı bize cevap olur 1 bölü 4 olarak.
ABCD dikdörtgende DE EF'yi dik vermiş. EF FC uzunluğu birbirine eşitmiş. 3'er santimmiş. AB uzunluğunu 8 vermiş. Buna göre BFD üçgenin alanını soruyor. Bolu şu alanı soruyor arkadaşlar. Bakın şu iki üçgene dikkat eder misiniz önce? Bunlar eş üçgenler değil mi? Evet. O zaman 90'ın karşısının kenarla da burada 90 karşısının kenarı ne olacak? Eşit olacak. Neden bakın? Açıları çünkü eşit. Aynı ifadeleri veriyor. 8 birimmiş. AB 8 ise DC de 8 birim. 3'ü var orada zaten. O zaman otomatik olarak buraya ne kalır? 5. Burada 5'tir. Nedir bu yükseklik? 4'tür bakın şu üçgenden dolayı. Şimdi artık biz BFD alanını istediğine göre bizden şuradan tabanı 3 birim, 5 birim pardon. Yüksekliği de bakın buradan 4 birim. Yani 5 çarpı 4 bölü 2 değerinden bize 10 olarak gelmiş olur. AFED çaplı çembere, yarım çembere BDT 70 eşit uzunluklar vermiş bize. FBC açısı. FBC açısı olan şu açıyı soruyor bize. Şimdi yarım çember olduğuna göre 50 ise bakın bu iki yayın toplamı kaç dereceydi? 40 dereceydi. Ben şu köşegeni çizdiğim zaman dikkat ama dikkat ama dikkat 40 derece. Evet. O zaman bakın BCD yayı kaç derece olur? 140. Yarısı ne yapar? 70. Bura nedir? 70 derece. İstenilen açının buradan alfa derece olduğu bilindiğine göre bakın şu açıyı soruyor bize. Bu o zaman gördüğü yay ölçüsünün yarısı, yani 70'in yarısı ne yapacaktır? Cevap olacaktır bizim. Yarım çemberin çapını BD olarak vermiş bize. 60 dereceyi vermiş. Bakın hemen 120'yi yazabilirim. 180 yayları toplam bu sefer dışarıdan. 6 ise bakın 6'dır. Teğet noktaları B ve C. 6 santimetreyi vermiş. CD uzunluğunu soruyor bize. Bilgi olarak. Burada şunu görsek kolaylık olur. Ben BC'yi buluşturduğum zaman bakın eşit, eşit arada 60 derece varsa burada eşit olup ABC üçgeni bir eşkenar olduğuna dikkat ettiniz mi? Evet. C köşesinin açısı bakın çapı gördüğü için 90 derece değil midir? Buna da evet. 6 6 ise burada 6'dır. Bakın 120 olduğuna göre 120, bunu gören yeri açı 60 derecedir. O zaman burada nedir? 30'dur. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 6 bölü kök 3'tür. 6 bölü kök 3 ifadesi 2 kök 3 olarak karşımıza gelmiş olur.
ABC dik dörtgeninde AB'yi, AB uzunluğunu A vermiş. AD uzunluğunu da bize B vermiş. BF FC'ye eşitmiş. Yani B bölü 2. O zaman ben buraya da B bölü 2 diyebilirim. C merkezi çeyrek çember ile AB yarım çember K noktasına teğet olduğuna göre A bölü B oranını soruyor bize. Burada da şöyle bir ifade kolaylık olur. Merkezi aldığım zaman O merkezleri merkezler buluşturulurdu arkadaşlar teğet olan çemberlerde. A bölü 2, A bölü 2. Bakın burada A bölü 2 oldu. A bölü 2, B bölü 2'den bakın burada B bölü 2 oldu. Burada nedir? A bölü 2. Bakın buradaki Pisagor ifadesi A ve B arasındaki bağlantıyı bize buldurmuş olur. A bölü 2, B ifade bunu verecek bize. Ne gelir o zaman bakın dikkat edin buradaki ifadede de K noktasına teğet bu yaklaşımımız bu arkadaşlar. O zaman OBC üçgeninde Pisagor bağıntısı var. OBC üçgeninde Pisagor bağıntısı ne demek? A bölü 2'nin karesi artı BC olan B'nin karesi eşittir. Burada da bakın A artı B bölü 2'nin karesi var. Açalım bunları. A kare bölü 4 artı bunu payda 4 ile genişletiyorum bakın. 4b kare bölü 4 eşittir. Bura nedir? A kare artı B kare artı 2ab bölü 4. 4'ler bakın gidiverdi. Üstte kalan ifade A kare artı 4 B kare değeri. Diğer tarafta kalan ifade A kare artı B kare artı 2ab. Hepsini bir tarafa mı yiyeceğiz? A ile B'yi karşılaştıracağız buradan. Bir defa A kareler gidiverdi buradan. B kare için bakın. B kareyi sol tarafa atıyorum. 3 B kare değeri 2AB'dir. Şu B karenin B'si ile B de gidiverdi. Ne oldu o zaman? 3A değeri 2A 2 pardon 3B değeri 2A olmuş oldu. Yani buradan B birim 2K, buradan da A birimi de 3K diyebiliriz. A bölü B oranı olduğuna göre bakın. 3 bölü 2 bizim için cevaptır. Yukarıdaki grafik öğrencinin gün sonunda cep telefonunda bulunan kontör miktar sayılarını gösteriyor. Buna göre öğrencinin cep telefonunda bulunan kontörünün günlük ortalaması nedir? Birinci gün 10 kontör, ikinci gün 30 kontör. Toplayın bakın. 10, 30. Üçüncü gün 20 kontör. Dördüncü günde 20 kontör. Beşinci gün bakın 40. Altıncı günde kaç? 30 kontör. Toplam kaç kontör olmuş olur burada?
30, 50, 70, 110. Bir daha mı toplayalım? 40, en sonunda 30'umuz var. 40 oldu, 60 oldu, 80 oldu, 120 oldu, 150. 150 kontür varmış. 6 günde 150 olduğuna göre 6 günde bunu 6'ya bölsem ortalama bir kontür ifadesini bulmuş olurum. AD, BC dik vermiş bize. Eşit parçalar A noktası 2,0. C noktası 8,8'miş. Koordinatı verilene göre D noktasının koordinatı aşağıdan hangisidir diye sormuş bize. D'nin koordinatlarını soruyor. D noktasının koordinatları. D'nin koordinatları nasıl bulunur? B'yi bilirsem bulurum. Başka türlü de bulamam zaten. Bakın şu uzunluğa dikkat edin. AC uzunluğu AB uzunluğu eşit olmak zorunda. O zaman uzunluktan dolayı 6 eksi 2'nin karesi, bakın 6 eksi 2'nin karesi artı 8 eksi 0'ın karesi eşittir ne olacak? Pardon, 8 eksi 2'nin karesi bu. 8 eksi 2'nin karesi 6, 8 eksi 0'ın karesi. Yani 6'nın karesi artı 8'in karesi. Bu 10'un karesi demektir. O zaman AB, OB kaçtır? 10 birim. 2'den 10 birim gelin 12. Demek ki burada 12,0'mış. Şimdi bakın dikkat. Böyle bir işlemde D noktasını sorduğuna göre bana C belli, B de belli. Topluyorum. 8, 12 daha ne yapar? 20 bölü 2, 10. 8 sıfırdan ne yapar burada? 4. Demek ki 10,4'müş bizim için çözümümüz.